Selamun aleyküm arkadaşlar. Biraz tatsız, can sıkıcı, keyifsiz bir sohbetle bu defa sizlerle birlikte olmak istiyorum arkadaşlar. Geçmişi unutmayacağız. Dünde yaşanan bazı gerçekleri görmezsek, unutursak bugünü göremeyiz, yarını hiç şekillendiremeyiz. O nedenle arkadaşlar, geçmişte yapılan bir sürü rezillikler var. Galatasaray aleyhine atılmış adımlar var. Galatasaray zarar görsün diye adeta ellerinden geleni yapanların marifetleri var. Onları sizlere hatırlatmak istiyorum ve sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Yani şöyle söyleyeyim, bu sohbetimin abi içeriğini daha iyi anlayabilme adına lütfen benim meşhur
Eşek bile senden masum. Çüş eşek. Çüş. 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 Çüş.
çüş arkadaşlar. Çüş ki çüş.
Yedi sülalene çüş.
Ha.
Eşek bile senden masum.
Evet arkadaşlar, çüş kere çüş diyoruz. Çünkü hakikaten çüşlük kıvamda bir sohbet yapıyoruz. Neden çüş arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın şimdi size göstereceğim. Birkaç tane kolaj var. O kolajlardan sonra neden çüş olduğunu anlayacaksınız. Önce şu kolajımıza bir bakalım arkadaşlar. Bakın lütfen bakın. 2020 yılına gidiyoruz. Emre Mor yaz transfer dönemi Galatasaray'a transfer ediliyor. Aşağıda zaten şurada da hemen göreceksiniz. Rahmetli Başkan Mustafa Cengiz ve de Abdurrahim Albayrak'la birlikte 2020 yılı forma mukavele imzalama töreninden sonra Emre Mor'u görüyoruz arkadaşlar. Şimdi o Emre Mor transfer edildiği yaz transfer döneminin Ocak ayında Galatasaray'dan gönderildi. Nasıl gönderildiğine dair bilgileri vereceğim, size aktaracağım. Gönderildi Galatasaray'dan. Çocuk gittiği yerlerden de haberler gönderdi. Ben Galatasaray'a geri dönmek istiyorum. Galatasaray'da oynamak, Galatasaray'da başarılı olmak istiyorum diye. Ama dönemin ağası, dönemin kulübün sahibi olan kişisi asla, asla çizdi mi üstünü çizer. İstemez. O her şeyi bilen kişi abi. Bir daha Emre'yi Galatasaray'a tabii ki geri dönmesine müsaade etmediler. Yani Emre'yi bitirdiler, çöp haline getirdiler. Böylesine yetenekli bir futbolcuyu. Ve Emre'nin geri dönüş isteğine de artık o tren kaçtı koçum yürü anca gidersin demeye getirdiler. Şimdi sonra ne oldu abi? Sonra bakın burası oldu. Yani ne oldu biliyor musunuz? Sonra o Emre Karagümrük'te Bakın ne hale geldi. Nasıl yani Galatasaray'da geldi, bitti, yıldız oldu, Fener'e gitti. Hadise bu. Şimdi ben buna çüş demeyeceğim de neye çüş diyeceğim? Söyleyin Allah aşkına ya. Biriniz bana deyin ki sen bu çüşlük konusunda haksızsın deyin. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Birileri çıkıyor. Böyle ben bu gerçekçi sohbetleri hakikaten lagası lugası olmayan, dün yapılan bir sürü yanlışlıkları bugün ders niteliğinde tekrar insanlara hatırlatıyorum diye, gerçekleri söylüyorum diye bana küfür müfür ediyorlar, hakaretler yapıyorlar falan. Hiç ben bunları yemem kardeşim. Bakın size şunu söyleyeyim. Kim benim için ne düşünüyorsa ben 100 kat, 10 kat, 1000 kat fazlasını düşünüyorum. Ha bir adam benim için hayırlı güzel şeyler düşünüyor, iyi şeyler düşünüyor. Hep şunu söylerim. Allah o kişiye benim hakkımda düşündüğü bu hayırlı güzel şeylerin 1000 katını, 100 katını versin, nasip etsin inşallah derim. Adam çıkıyor, kalaylıyor. Yok onun düşmanısın, yok şusun, yok. Adam bilmiyor, çoluk çocuk. Kimin ne olduğu belli değil. Terbiyesizlik, o bu almış başını gidiyor. Ben 2-3'te puştmuş diye bir kelime kullanıyorum ya. Oradan da bir sarıyorlar falan. Ondan sonra kalay. Ha bakın kalay çekenlere de şunu söylüyorum. O hakaretler, kalaylar var ya. Onun da 1000 katını, 100 katını ben size iade ediyorum. Kusura bakmayın. Zaten sohbeti yaparken diyorum ki içimden, kim bana bu sohbetten dolayı bunları bunları söyleyecekse ben şimdiden iadeli taahhütlü çok daha fazlasını gönderiyorum. Bunu da herkes bilsin. Ama düzgün, terbiyeli, ahlaklı adam gibi benim anlattıklarıma adam çıkmış, benimsememiş olabilir. Onun kendi doğrusu vardır. Der ki Ersan Çelik Efendi senin yap dediklerin yanlış, doğrusu da budur derler. Biz de kabul ederiz abi. Şimdi Emre Mor Galatasaray'a 2020 yılında geldi. Rahmetli Mustafa Cengiz Başkan döneminde geldi abi. Çocuk oynayacaktı, yetenekliydi, oydu, buydu abi. Oynayamadı. Oynayamadı değil, oynatılmadı Galatasaray'da. Çünkü dönemin teknik direktörü biliyorsunuz o her şeyi bilen, asan, kesen bir hoca, büyük hoca. Üstüne dünyada böyle bir hoca yok zaten. Hal böyle olunca oynatmıyorum dedi. Belki saçının rengini beğenmedi, belki boyunu beğenmedi falan filan. Yallah, yallah. Ocak transferinde dehledi. Şimdi arkadaşlar sizi biraz geriye götüreyim. Mustafa Denizli'nin Galatasaray'da kısa bir teknik direktörlük dönemi vardı Dursun Özbek zamanında. O dönemde Emre Mor ismi daha çok yeni duyulmuş. Mustafa Denizli dönemin yöneticilerinden birine dedi ki bak git bu işi becer dedi. Bu işi becer. Becer anlarsınız niye iş becer, bize iş becerime anlamında söylediğim için o dönemin yöneticisini yanılmıyorsam soy ismiydi herhalde. İş becerir. Uzatmayalım.
Bu oyuncuyu dedi 3 milyon euroya kadar verin bana, alın getirin dedi. Bir arkadaşımız da gazete köşesinde Galatasaray'a yeni Ribery'ler geliyor diye de manşet attı. Çünkü Mustafa Denizli öyle demişti. Yeni bir Ribery getiriyoruz Galatasaray'a. Arkadaşım neyse, söz konusu adam gider güya şeyi getirecek değil mi? Emre Mor'u. Hayır, gider otelde kalır. Emre Mor'la, menajeriyle ondan bundan hiçbir görüşme yapmaz. Sadece bir aracı koyar. 500 bin euro veriyoruz. Geliyorsa gelsin der. Onlar da yallah siktir git demeye getirirler işi. Alamazlar. Mustafa Denizli'ye de türlü mazeretler uydururlar. İşte 10 milyon istediler, o oldu. Uzatmayalım. Ta o dönemde bir defa Emre Mor hikayesinde Galatasaray zarar görüyor. Sonra Mustafa Denizli alamadı. Sonra da kendi de gitti falan filan. Ta o dönemlerde Emre Mor'un Galatasaray'a zaten gönlünü akmış, gelmek istiyor. Sonra biraz önce kolajda gördünüz 2020 yılı, 2020 yılında arkadaşım Emre Mor'un Galatasaray'a yolu düştü, yolu geldi işte rahmetli başkan ve Abdurrahim Albayrak az önce de gördüğünüz gibi o güzel imza töreninden sonra malum işte iş, bakın ha, onun tek fotoğrafı var, onu gösterecektim size. Bakın arkadaşlar, işte böyle böyle bir güzellik vardı. Biz dedik ki, arkadaşım da az önce söylediğim gibi Galatasaray'a yeni Ribery geldi muhabbeti oldu. Tekrar hani o zaman gelecek Mustafa Denizli'nin lafıydı. Sonra gelmedi ama gelince de böyle böyle dedik. Ben hala Emre Mor'un çok kaliteli, düzgün, yani futbol yeteneği bakımından müthiş bir futbolcu olduğuna inanıyorum. Ama Galatasaray'da abi yanlış ele, yanlış adama, yanlış zamanda gelince Galatasaray'da Emre Mor bitti. Nasıl bitmesin ya? Allah aşkına arkadaşlar nasıl bitmesin ya? Emre'nin aldığı bütün süre var ya, ya 3 dakika ya 5 dakika. İşte bugünkü Morutan'ın olduğu gibi o Morutan hani büyük iddialarla geldi ki ben inanın bana bilmiyorum ne derseniz deyin, o Morutan top ayağına yakışıyor, adam geçiyor, şut atıyor, zeki falan filan. Öyle bir futbolcu olduğuna inanıyorum. Ama nedense o Morutan ya da Morutan ile Emre Mor'un kaderlerini aynı görüyorum. Çünkü yanlış zamanda yanlış kişinin eline geldiler bunlar. İnanıyorum eğer bir yanlışlık olmaz da Okan eğer Emre Morutan'ı kiraya vermezse, oynatırsa göreceksiniz Galatasaray çok büyük bir değer kazanacak. Ya da şöyle söyleyelim, Emre Mor'un dönüşü gibi Galatasaray'da da muhteşem bir Morutan dönüşü izleyebiliriz. Şimdi bunu koyuyoruz bir kenara.
Adam kendi aldığı futbolcuları harcıyor, oynatmıyor işte. Hadi Emre Mor'u da geçelim de ya Morutan'ı kendin aldın sana. Orada işte Bekali, Tekali bilmem ne Galatasaray'a şu anda ne duruma düştü? Kakalanmış. Şimdi çıkmış diyor ki benim en yakın dostlarım işte Hacı ile Popescu'yu söylüyor. Bunları al dedi. Ben de aldım. Beni kazıkladılar demeye getiriyor. Yazıktır, günahtır ya. Bunlara gerek yok. Bunlar çok aptalca, ahmakça şeyler yani. Sen futbolcuları oynat da bak neler oluyor. Şimdi anlattıklarımdan sonra hak vereceksiniz bana. Abi Emre Mor bir türlü takıma giremiyor. Hiçbir zaman oynayamıyor. Kimler oynuyor? O oynuyor, bu oynuyor abi. Ama şey oynayamıyor abi. Nerede abi döküntüler varsa onlar oynuyor. İşte bir ara aynısını Feghouli'ye yaptı. Feghouli'ye atıp yok etti. Sonra Feghouli bir şekilde geri döndü. En sonunda işte ne olduğunu biliyorsunuz. Yunus Akgün'ün başına gelenleri zaten söylememe gerek yok. Daha bunlar gibi kimler? Emre Mor ya 3 dakika ya 5 dakika. 10 dakikayı geçmedi. Ha şimdi bazı troller diyecekler ki Avane takımın elemanları oynadığı zamanlar ne yaptı? Ha oynadığı zamanlar. Emre Mor'un arkadaşlar size bir maçını söyleyeceğim. Yanılmıyorsam Paris'teki o Paris Saint-Germain 6-0'lık maçtı yanılmıyorsam. Emre Mor orada ne oynadı biliyor musunuz? Santrafor oynadı. Santrafor. O kısacık boyuyla adamı götürdü. İşte Cagney'in ya da Muhammed Mustafa'nın oynadığı yere koyuyor abi adamı. Galatasaray'ı uzatmayalım, orada 6-7. Çünkü adamı eğer harcamak istiyorsan harcarsın abi, çok kolay. Öyle yaparsın, böyle yaparsın. Hiç hemen işini bitirirsin. Nitekim Emre Mor öyle oldu, böyle oldu abi. Galatasaray'a çocuk umut olarak geldi. Dediler ki aa bilmem kimin eline gidiyor. Orada yıldız olacak, şu olacak. Peki sonra ne dedi Avane takımı? To kardeşim ne yapsın ya hocamız? Adama şans verdi. Adam serseri. Şansını kullanamadı. Hep bunu söylediler. Bak şans verdi, şansın. Peki şans ne abi? 3 dakika, 5 dakika. Ya dönüp dolaşıp işi Kerem'e getiriyorlar. Arkadaşım, güzel kardeşlerim ya Kerem'in Galatasaray'da oynadığı maçlara bir bakın. Verilen şansa bir bakın. Hangi şartlarda nasıl verilmiş ya? Ya insan bari elini biraz vicdanına koyar. Bu kadar puşt olmaz ya. Bu kadar yalancı, dolancı, üçkağıtçı olmayın. Emre'yi şeyi, Kerem'i bilmem ne falanca çıkarmış. Ne falanca çıkarmış. Çıkardığı mıkardığı yok. Kerem'i bitiriyordu. Bitiriyordu. Peki Kerem nasıl oldu da Kerem oldu? Kerem arkadaşım bakın Onyekuru, Cagne, Muhammed Mustafa işte oralarda kim oynuyorsa o bölgelerde ya sakat ya cezalı oldu ya da bir şekilde o dönemlerde oynayamadı. Bunun eli mahkum abi. Başka oynatacak oyuncu yok.
Kerem oynayacak. Kerem'i takıma mecburen koydu. Kerem 1, 2, 3 derken kendini gösterdi. Kendini gösterince bir daha kesemedi. Bakın bir daha kesemedi. Kesemeyince Kerem, Allah da yüzüne baktı çocuğun, Kerem Kerem oldu yani. Nasıl oluyor şimdi? Bana biri söylesin. Bu mu kurtardı, çıkardı Kerem'i? Bu mu buldu? Yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok. Ama nedense bu gerçeği hiç kimse görmez. <clears throat> Görmediği gibi de bildikleri halde hiç kıyısından köşesinden değinmezler. Bugün Emre Mor'un harcanmış olmasının tek nedeni, tek sebebi kimdir abi? Galatasaray'da harcanmış olmasının. Malum kişi. Başındaki teknik direktör. Aynı şeyi dediğim gibi Morutan'a yapmıyorlar. Morutan 3 dakika 5 dakika. Ya kendin getirdin, bari kendin getirdiğin adamı harcama. Ama adamlarda böyle enteresan bir ego var, hırs var, ne bileyim işte negatif enerji yayma gibi bir durum var abi. Neyse adına ne derseniz deyin ya. Ben bir şey diyemiyorum. Çünkü sinirimden farklı cümleler kurmak zorunda kalabilirim. Dikkatli davranıyorum o yüzden. Uzatmayalım abi. Emre Mor işte o devre arasında gönderildi. Geri dönsün, olsun mu olsun derken biliyorsunuz Karagümrük'e geldi. Hiç sevmediğim o Süleyman Hurma Efendi adamı gitti aldı abi. Tapusuyla beraber de aldı. Ondan sonra hatırlayın Volkan Demirel. Adam futbolu bırakmış. Antrenörlükle doğru dürüst uzaktan yakından ilgisi yok abi. Emre Mor'u tekrar Türk futboluna kazandırdı ve Emre Mor nerede abi şimdi? Emre Mor şimdi Fenerbahçe'de abi. Emre Mor ne oldu abi? Fenerbahçe'nin futbolcusu oldu. Şimdi bakın adam böyle geldi. Galatasaray'da bütün bunlar olacakken abi Emre Mor o dönemlerde de bir de milli takım oyuncusu ha. Milli takımdaki şu diyaloğa bakın Allah aşkına abi. Emre Mor'a yapılan işarete bakın. Hakemlere böyle parmak işareti yaptığın zaman ne oluyor abi? Kırmızı kart yiyorsun. Emre Mor'a kim bilir orada ne söyleniyor. Geçelim ne söylendiğini. Yani bir futbolcu harcanıyorsa işte böyle harcandı. Bakın geri gelmek istediğinde de kaçtı o tren koçum haberi gönderildi Emre Mor'a. Sonra ne olacak abi? İşte sonra buyurun size. Emre Mor Fenerbahçe'de. Galatasaray'da geldi, bitti. Gitti, yıldız oldu. Tekrar Fenerbahçe'ye geri döndü. Daha doğrusu Fenerbahçe'ye yıldız olarak döndü. Ve göreceksiniz Rıdvan Dilmen'i olacak. Bu Fenerbahçe'nin Rıdvan Dilmen'i olacak. Galatasaray'a geldiği zaman biz Galatasaray'ın yeni Ribery'si olur dediğimiz Emre Mor harcandı. Niye harcandı? Yanlış kişinin elinde, yanlış zamanda olunca maalesef harcanmada kaçınılmaz oldu. Şimdi arkadaşlar burada asıl üstünde durulması gereken mesele şu. Futbolcular gelir, futbolcular gider. Ama bu bir değil, iki değil. İşte Kerem'in nasıl ortaya çıktığını anlattım. Ya da Yunus'un başına gelenleri siz benden daha iyi biliyorsunuz. Oğulcan isimli Rize'den ikinci sınıf bile değil bir futbolcuya karşılık bonservisiyle birlikte Rizespor'a verilecekti. Çocuk direndi, ben Rizespor'a gitmem dedi, iyi ki dedi gitmem diye Adana Demirspor'a gitti. Peki az önce söylediğim cümleyi tekrar söyleyelim. Doğru takım, doğru kişi, doğru zaman, doğru yer abi. Bütün bunlar oldu. Ama öbür türlüsü olsaydı yanlış kişinin eline gidecekti, yanlış takıma gidecekti, yanlış zamanda gidecekti. Yunus Akgün diye bir oyuncu kalmayacaktı. Ama doğru takıma, doğru hocaya, doğru yerde, doğru zamana gidince abi Yunus Akgün ne oldu abi? Galatasaray'da Yunus, Yıldız Yunus olarak döndü. Şimdi birileri bütün bunları abi görmeden, dikkate almadan bu söylediklerimizi yaşanmış olan bu söylediklerimizin hepsini unutup abi esnekti köstekti de hocamız şöyle yaptı da hocamız böyle yaptı da lan hocanızda şey mi var ana, evliya mı anasını satayım, böyle onun her dediği olacak, baktığı zaman oldu, gittiği zaman oldu, ne yaparsa olacak, ona gider buna gider, ona negatif enerji, ona ego, buna bilmem ne, ondan sonra tablo bu. Zararı kim görüyor? Zararı Galatasaray görüyor. Yazık günah değil mi? Peki bunun bir hesap soranı var mı? Bir bedel ödeyeni var mı? Fatura ödeyeni var mı? Yok abi. Divan üyesinden, divan kurulunda biri söylemişti. Hocaya ne olacak dedi. Hoca ister dedi. İster dedi. Onu ister, bunu ister dedi. Hocanın cebinden para çıkmıyor ki dedi. Tabi para hocanın cebinden çıkmıyor ki. Galatasaray'ın kasasından çıkıyor. Son 4 yılda 55 futbolcu, 1.2 milyar haşırt zarar. Son yaz transfer döneminde bir yıl önce 11 tane futbolcu, 30-40 milyon euro sadece bonservis bedeli. Galatasaray'ın hanesine haşırt. O arada Galatasaray kasasından menajerlere giden aşağı yukarı 100-150, 110 milyon euro para. Hangi menajerlere ne zaman nasıl niçin gitti Burak Elmas'ın kasasında saklıymış duruyor. Ne olacak abi? Burada kaybeden kim abi? Kaybeden belli. Galatasaray. Kazanan kim? Kazanan da belli. Ya da kazananlar diyelim. Bu olmaz. Şimdi bu Emre Mor hikayesi öyle üstü kapatılacak bir hadise değil. Emre Mor'u Karagümrük'te yanılmıyorsam 21 mi maç mı, 24 maç mı, 26 maç Volkan Demirel abi sürekli oynattı. Sürekli oynattı, oynattı. Hem Karagümrük kazandı, hem Emre Mor kazandı, hem Türk futbolu kazandı, hem de sonunda Fenerbahçe kazandı.
Fenerbahçe 2,5 milyon euro bonservis karşılığında Süleyman Hurma'dan Emre Mor'u aldı, transfer etti. Kötü mü etti? Hayır, gayet güzel etti. Tekrar söylüyorum, Fenerbahçe'ye hayırlı olsun. Aldılar. Türk futboluna Emre Mor'un çok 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 büyük faydası olacak. Fenerbahçe'nin yeni Rıdvan'ı olacak. Galatasaray'ın Ribery'si olamadı malum kişi yüzünden. Troller, avane takımının elemanları hala yalamaya devam etsinler. Yalayın abi, yalayın, yalayın. Ama Emre Mor Galatasaray'da olacaktı. Biz o Emre Mor'la gurur duyacaktık. Nerede Emre Mor? Yok, gitti. Niye? Harcadı. Yunus Akgül de harcanacaktı. Diğerleri gibi, diğerleri gibi, diğerleri gibi. Hepsini saydırmayın bana. Kimler harcanmadı? Tekrar aynı yere geleyim. Morutan. Eğer harcanmasaydı Morutan şu anda yıldızdı. Belki de Avrupa'nın gündeminde olan, transfer gündeminde olan oyuncuların başında gelecekti. Hayır, bana şöyle böyle demeyin. Yok efendim bilmem şuymuş da buymuş da. Morutan abi son derece yetenekli futbolcu. Top kullanmasını biliyor, becerisi var, adam geçiyor, paslar atıyor, şutu var, her şeyi var bana göre. İnşallah vermezler kiraya. Verirlerse yanlış yaparlar. Bak versinler, Ankara Gücü istiyormuş. Gider Ankara Gücü'ne, Yunus'un Adana Demirspor'da yarattığı etkiyi yaratır abi. Galatasaray bir sene Morutan gibi bir oyuncudan mahrum kalır yani. Yazıktır, günahtır ya. Yapmayın etmeyin be kardeşim. Şu Galatasaray'ın bir orta sahasına bakın ya. Ya teneke ya, teneke. Bunu kuran adama hala övgü yağdırıyorsanız alayınıza yazıklar olsun ya. İşte o yüzden çüş diyorum ya. O yüzden çüş. Yani şu takımı şu hale getirenlere çüş bir. İki, o getirenleri yalayıp yıkayanlara çüş ya. Ya Emre gibi bir oyuncu, Emre Mor gibi bir oyuncu Galatasaray'a geliyor. Çocuğu harcıyorlar. Harcayanlara çüş olsun. Onu harcayanlara, hala yağlama, yıkama yapanlara çüş olsun. Bir de en önemlisi efendim Emre Mor çok şeydi işte, böyle yaramaz, uyumsuz, kötü, hayatı düzensiz bir futbolcu, kendisine verilen şansı kullanamadı, kullanmadı demezler mi lan puşlar? Ne şans verildi lan Emre'ye? Hangi şans verildi Emre'ye? Nasıl şans verildi? Kaç dakika verildi? Hangi maçlarda verildi? Paris Saint-Germain maçında, altılık maçta adamı santrafor oynattı ya. Orada başka oynatacak adam yoktu o anda da ondan oynattım diyecek şimdi. Tabii oynatmasaydın kardeşim. Sana kim dedi oynat diye. Yazık, günah. Yani Galatasaray'ı bu kadar abi göz göre göre bir kuyunun içine kimsenin atmaya hakkı yok. Hadi atan attı da Ona göz yumanlar var ya, en büyük suçu onlar işliyor. En büyük suçu onlar işliyor. Ya Galatasaray'a bu kadar zarar vermiş, bu kadar büyük zararlar vermiş olan kişinin hala tek taraflı olarak aslandı, kaplandı, bize şunu kazandırdı, bunu kazandırdı. Bakın o dönemde Lucescu Galatasaray'ın başında kalsaydı, malum kişi rahmetli Özhan Canaydın başkan getirmeseydi, Galatasaray'ın bugün 7-8 tane şampiyonluğu çok daha fazla olurdu. Lucescu ne yaptı? Gitti Shakhtar Donetsk'te, hatırlayın mucizeler oldu. Avrupa şampiyonluğuna kadar gitti. Lucescu o takımın başında kalacaktı. Ama rahmetli dedi ki bana destek verin. Ben taraftara söz verdim. Efsane geri gelecek. Al, efsane geldi. Oldu Galatasaray kestane. Yalan mı abi? Yalan mı abi? Bana biriniz çıkın da hayır Ersan Çelik sen yanılıyorsun deyin ya. Yok abi, böyle bir tablo yok. Böyle bir ortam yok. Ama maalesef işte gelinen nokta bu. Neyse arkadaşlar, çok fazla uzatmaya gerek yok. Anlatmak istediğimi anladınız. Bir kere daha tarayalım isterseniz. İşte en son durum Emre Mor 3 yıllık mukavele imzalıyor ve böyle bu paylaşılıyor. İsterseniz hızlı bir şekilde medyaya 3 Temmuz itibariyle yansıyanları bir konuşalım. Bu arada Fenerbahçe'nin 5 yıldızlı logosunu <laughs> görüyorsunuz. Fenerbahçe bu logoyu kullanmaya başladı. Bu çok enteresan bir şey. Demek ki isteyen istediği gibi kullanabiliyor. Bu yıldız mıldız hikayesi de hikaye palavra yani, burada geçelim. Dediğim gibi bölük pörçük gidelim. Bakın şimdi Emre Mor imzalıyor. Savaşa hazırım diyor arkadaş. Doğru. Hakikaten Fener'de çok iz bırakacağından emin olabilirsiniz. İşte Galatasaray'da biraz önce gösterdiğim kolajdı. Geldi, oynadı, oynayamadı, harcandı. Galatasaray'da bitti, gitti, yıldız olarak Fenerbahçe'ye geldi arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Emre Mor bakın işte böyle Galatasaray formasını giydiği dönemlerde çocuk böyle büyük bir istekle, coşkuyla geldi. Yüzündeki mutluluğa bakın. Bir de abi Emre milli takımda hocasının ona nasıl posta koyduğunu, yüzündeki havaya bakın. Gerisini anlarsınız. Fazla da söyleyecek bir şeyim yok. İşte böyleydi abi. Böyle büyük bir mutlulukla gelmişti Galatasaray'a ama olmadı. Şimdi bunları geçiyoruz arkadaşlar. Evet, Fenerbahçe'de dedik, bunu gördük. Devam edelim. Ne diyor? Gururluyum, Fenerbahçe'deyim diyor. Bakın çocuk gururluyum, Fenerbahçe'deyim diyor. Emre Mor. Tamam. Tamam tabii başlıkları tek tek bir daha gösteriyorum. Bir daha böyle. Bunları görün arkadaşlar. Bunları görün ki bak Emre Kadıköy'de. Maalesef. Maalesef bu iş böyle ama kimsenin diyecek bir şeyi yok tabii. Çünkü Galatasaray'da abi krallar hüküm sürdüğü için krallar ne derse o oluyor. Yapacak bir şey yok yani. Bu arada Okan Buruk'un açıklamaları vardı. Bu medya başlıklarını karışık gösteriyorum. İşte Marcao diyor iyi teklif gelirse gider, olmazsa kalır diyor. Ben de aynı fikirdeyim. Elindeki oyuncunun çöp olmasını neden olmayın kardeşim. Yani sahip çıkın oyuncunuza. Seviye, uyanıklık. Onların İtalyan menajeri var bir tane. Galatasaray'dan işte yok pahasına kapmaya çalışıyor. Vermeyin. Marcao kalsın isterim diyor. Senin elinde Okan, eğer değerini bulamazsa kalsın kardeşim. Gitmesi de şart değil yani. Bu arada Galatasaray'ın işte Botheim diye bir futbolcu var. Hep Galatasaray kendine sorunlu oyuncuları buluyor zaten nedense. Olacak iş değil. Ha bu arada Zenit 15 milyon euroya çıktı diyor. Tamam çıktı da İspanyol kulübü Zenit, o İtalyan menajer sportif direktör Mocci midir ne karın ağrısı kandırmış bunu. Bak Galatasaray nasıl olsa mecbur satmaya diye. Şöyle tabii burada başlıkta 12 milyon Zenit'in fiyatı ama demişler ki onlar biz yan sağlayacağımız bonuslarla vesaireyle bu fiyatı 15'e çıkarırız demiş. Öyle bir durum var. Bu arada Okan Buruk'un işte Galatasaray taraftarı maçlara koşarak gelecek. Çok iyi futbol oynayacağız. Umuyoruz, diliyoruz, istiyoruz ki kaleciye, o meşhur kaleciye geri paslar, yana paslar, kaleciye paslar, he, al gülüm ver gülüm, saldım çayıra Mevlam kayıra futbolu İnşallah olmayacaktır. Okan mesajları veriyor. Tek hedef şampiyonluk diye. Doğrusu da bu zaten. Arkadaşlar işte yine Okan Buruk'un önceliğimiz orta saha. Arkadaşlar Galatasaray'ın aslında transferde işi kolay. Alınacak mevki belli. Orta saha, orta saha güçlenecek. Çöp haline getirilmiş olan orta sahayı yeniden abi organize etmek, sil baştan yapmak Galatasaray'ın elinde. Ben en çok şu Diagne kazanılırsa Galatasaray'a faydalı olacağına inanıyorum. Kim ne derse desin, benim de düşüncem o. Her neyse şimdi bütün bunları geçiyoruz. Tekrar başa dönelim. Emre Galatasaray'da bitti. Yıldız olarak Fener'e gitti abi. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bunun müsebbipleri kimlerse diyecek hiçbir şey yok. Onları tarihin derinliklerine havale ediyorum. Herhalde biraz şöyle bir Galatasaray'da birileri elini taşın altına sokup da Galatasaray'ın şu dönemde uğradığı o büyük zararları ve o büyük zararların başında olan kişiyi bir incelemeye alsalar da ondan tarihi bir hesap sorsalar diye düşünüyorum, istiyorum ama maalesef abi kimse sesini çıkarmıyor. Yanarım da yanarım Emre Mor'un Galatasaray'dan gitmiş olmasına, ezeli rakibe gitmiş olmasına söyleyelim arkadaşlar. Fenerbahçe'de hayırlı olsun, Türk futboluna da hayırlı olsun diyelim. Noktayı koyalım. Abone olmayı, beğenmeyi yine sona bıraktık bu abone olma işini ama ihmal etmeyin.
Ve <laughs> son cümle Konuşan Ordu TV'ye. Arkadaşlar, Konuşan Ordu TV'ye abone olun. Bakın onların da çekimleri yapılıyor. Harika güzellikler, harika. Neler var neler, ne güzellikler var. Şaşıracaksınız. Belki de daha bu görüntüleri izledikten sonra tatil programınızı değiştirip ya biz Ordu'da şu yaylaya gidelim, şu dere kenarına gidelim, şu çağlayanların dibine gidelim, şurada tatil yapalım. Oh be, hayat var be. Boş verin abi denizi, Bodrum'u Modrum'u ne yapacaksınız? Gelin Ordu'ya kardeşim, gelin gelin. Önce Konuşan Ordu TV'ye gelin, sonra Ordu'ya gelin diyoruz. Hepinize enişten saygılar, selamlar. Hoşça kalın kardeşlerim.